gidebileceğim. Sol hızla gidiyorum. Ben <laughs> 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 Nathan. Nathan. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın. Ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin. Çok da umurumda. Evet, sorunun kaynağı da bu zaten. Anlamıyorum. Niye bir tek ben ceza alıyorum? Kavgayı sen başlattın. Kitabımı geri vermiyordu ama. Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin. Kitabıma el koymaya hakkı yok ama, değil mi? Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi? Mesele sadece kitap değildi. Neydi o halde? Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım. Ne yaparsam yapayım, kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki. Sam! Hmm. I <sighs> <practicing. not self> <authenticity. laughs> sessizce ve çaktırmadan. Hay aksi. Bu tip çocuklara el uzatmamız <laughs> gerekmez mi? Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum. <laughs> ne yapmamı istersiniz? Bence her şey ortada. <laughs> Ama ondan hala ümitliyim. Gerçeklerden kaçamazsınız. Bakın e, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı? İyi geceler peder. İyi geceler rahibe Kedriye. pencereye ulaşmam gerek. Hadi ama. Git artık rahibe. <laughs> rahibe Ketiş. Ana kızım. Ha, Rahibe Ketiş. Yine anahtarlarımı orada mı Kapıyı açar mısın? Geliyorum Peder. チョカスカウ。<w> Arkını arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> tamam. Hey, seni görmek güzel kardeşim. Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi? Önemli bir şey değil. Belaya bulaşmayacağını söylemiştin. Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Ee? Dedi ki, Babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş. Git, yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin. Sen gülmezdin. Yaptığımı değil, dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın. Pekala. Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar. Sana bir şey verecektim Ben Noel'i bekleyemedim. Ne? Dışarıda Hani beladan uzak duracaktı. Ama bu bir istisna. <laughs> Çok güzel yaptın. Hadi, hadi bana elini ver. Çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu? Ah. <laughs> Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes? İncin okumasında. Evet. Onları <laughs> evet. hatırladım. ...derdafini alemde. O aralarındaki ha. en iyi insan. Gelip bir merhaba de. Ah, Sözlülük <laughs> hissetmek istemiyorum. Ha. Ha. Bu tarafa. Ha. Evet, <laughs> yaklaşıyoruz. Açık bırakmamışsın. Şey açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Ee, Boş versene yukarı yoldan gideceğiz. Yukarı yol mu? Sen peşimden gel. Şimdi seyret. Oh. Ve yukarı yoldan gidiyoruz. Bunu daha önce <laughs> yaptın mı? Ee, bir iki defa. İşte hadi. Sıra sende. Peki sen neler yapıyorsun? Çoğunlukla çalışıyorum. O kızlarla Hı. çıkıyor musun? Kimle? Ha Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an Hı. yine dargınız. Hey kafaya takma atlayabilirsin. Ah. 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 Uh. İşte. Abartmaya gerek yokmuş. Evet. Ah. Yanımdan uzaklaşma. Ama, ha? Evet, ne demezsin. Hadi bu taraftan. Tam arkandayım. Bir atlayış geliyor. Tamam. Tamam. Tam ortasın. Yavaşça ve <laughs> dikkatlice. Yavaş ve dikkatlice. bence günahtı. Hazır mısın Tarzan? Hadi. O kadar yükseğe sıçrayamam. Peki, hemen Güzel manzara ha? Evet. Oh. <laughs> Fena değil. Sen daha önce buraya çıkmış evet. mıydın? Özellikle bu çatıya Hayır. Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi? Az çok biliyorum. ...ve beni izle. Sıra sende. Pekala. Yapabilirsin. Yapabilirsin Nate. Tamam başla hadi. Çok fazla düşünme yeter. Evet. Başardın tabii. Hadi beni takip et. Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Ha. Aferin tamam. sana. Hadi bakalım. Oh. Tamamdır. Şimdi de aşağı. Ah! İşte bu kadar. Dışarıdayız. Ah, pekala. Nasıl buldun? Ha? Vay, 250 cc'lik mi aldın? 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu 500 cc ikiz motor. Hadi canım. Evet. Nereden çaldın? Hey. Ayıp oluyor. Ama bak, sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın, terimle satın aldım. Gel hadi, otursana. Ne? Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın. Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor. Ne kadarlığını? Ee, eh, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama tamam mı? Yani beni ekiyorsun. Hadi ama duygusallığa gerek yok. Sanki beni yetimhanede bıraktın yetmiyormuş gibi. Söylesene bunu bana nasıl yaparsın? Dur biraz senin için yapıyorum. Para ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan ne? çıkınca... Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen. Götüremem kendimi zor idare ediyorum. Ben de çalışırım. Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama... Tahmin bile edemezsin. Evet en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin. Bu hiç adil değil. Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi? Evet. Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım. Nedir? Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi alıcıyı izledim. Bak eğer amacın beni mutlu etmekse... Hayır yemin ederim doğru. Nerede peki? Şey, şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki? Aslında çalmaya yani. Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi? Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim. O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın? Hazırım tabii. va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <risas> <risas> uh. Acabemos con esto. <risa> <risa> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh? a <laughs> ver cómo te sales de esta cara.

¡Una paliza, amigo! ¡Adiá, amigo! Esto es por nosotros. Ahora sí, pendejo. ¡Ya lo tienes! ¡Te vas a arrepentir! ¡Te voy a matar con mierda! ¡Te voy a cerrar la bocota, gringo!

Abre! Ya. Hadi yapma! Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede? İçindesin zaten. <laughs> Tadını çıkar. Çıkarırım. Gracias! Hadi. Ah be, çok da güzel bir rüya görüyorsun. He? Hey, hey. Tamam, sakin ol. Tamam, sakin ol. Tamam.